Ellerimi
Fatoş gel güzelim.
bırakma
Yalnız
beni. Son defa
Seyredeyim o yaşlı gözlerini.
Darararam. Darararam. Kızım tutsana.
Defa seyrede. Siz yapamıyorsunuz, onlar güzel yapıyor. O yaşlı gözleri.
Boş ver, bizi çekmesin.
Klip çekimi. Artık ötmüyor.
Dararararam.
Gül dolu penceremde.
Yalnız hatıram kaldı. Ah, boş kalan çerçevede.
Çok güzel.
Aşkların en
En güzeli
çılgınca sevenini dan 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 yalnız senden bulmuştum. Darararam. Yalnız senin olmuştum. Darararam. Son defa <laughs> seyredeyim. Darararam.
O yaşlı gözlerini artık bülbül ötmüyor.
Gül dolu penceremde.
Yalnız hatıram kaldı. Ah,
Boş kalan çerçevede.
De.